Ziraat Türkiye Kupası C grubu ilk maçında Fenerbahçe, Beşiktaş ile karşılaştı. Mücadeleyi Beşiktaş 2-1 kazandı. Beşiktaş'ın gollerini 33 ve 90 artı 1. dakikalarda Cerny kaydetti. Fenerbahçe'nin golünü ise 43 dakikada penaltıdan Asensio attı. Bu sonuçla Beşiktaş kupaya puanla başladı. Kadıköy'de oynanan müsabakayı siyah-beyazlılar 2-1 kazanırken, Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'dan hakem yönetimine tepki geldi. Yalçın şöyle konuştu: "Genelde bu dönemimde hakemlerle ilgili konuşmuyorum. Bize gelince kart, rakibe gelince uyarı. Bize gelince kırmızı kart, rakibe gelince uyarı. Bunu çok yaşıyoruz. İşi çok iyi bildiğimiz için bu konularda çok tecrübeliyiz. Hakem arkadaşlar biraz daha ortadan yönetmeli. Kazanmamıza rağmen hakemden isyan edecek takım biziz. Rakibin bir pozisyonunu bile kaçırdı, bize fauller kart. Bize gelince kart, rakibe gelince uyarı. Bana göre performanslar kötü. Daha ortadan yönetmeliler. Futbol daha adil olmalı. Oyuncular 100 dakikaya yakın maç oynuyor. Haklarını almayın. Kim güçlüyse o kazansın. Dışarıdan çok belli oluyor. Orkun'un penaltı pozisyonu var, verse kim niye verdin diyebilirsin. Rakibin ki penaltı tamam ama bize yok. Bilal'e kırmızı, rakibe gelince yok. Orkun'a kırmızı, rakibe gelince yok. Burası da Beşiktaş camiası, Anadolu takımı değil. Bunu da bilsin herkes." Fanatik yazarı Deniz Çoban mücadelenin hakem performansını köşesine taşıdı. İşte Çoban'ın yorumları. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinde düdük çalan Oğuzhan Çakır, beklentilerin gerisinde kalan bir performans sergiledi. Maç boyunca faul ve kart standardında ciddi tutarsızlıklar gözlendi. Basit temaslarda düdük çalarken, daha net pozisyonlarda oyunu devam ettirmesi oyuncuların tepkisine neden oldu. İlk yarıda İsmail'in Orkun'a yaptığı müdahalede sarı kart çıkmalıydı, çıkmadı. Orkun Szymanski'nin ayağına bastı, faul Orkun lehine verildi. Aslında Orkun sarı kartlık faul yapmıştı. Mert Müldür'e yapılan penaltı pozisyonunda hakemin devam kararı hatalıydı. Neyse ki bu önemli hata VAR'ın devreye girmesiyle düzeltildi. Fenerbahçe lehine doğru bir penaltı verildi. İkinci yarıda da benzer sıkıntılar devam etti. 77. dakikada Djalo'nun Szymanski'ye müdahalesi ve 82 dakikada Oosterwolde'nin Orkun'u arkadan itmesi net penaltıydı ancak hakem her iki pozisyonda da oyunu devam ettirdi.
Her iki takıma da karşılıklı birer penaltıyı atladı. Özellikle Oosterwolde, Orkun pozisyonu, hem penaltı hem de kırmızı kartı gerektirecek düzeydeydi. Maç boyunca 3 penaltı pozisyonu yaşandı. Yalnızca biri, o da VAR yardımıyla doğru şekilde karara bağlandı. Diğer iki pozisyonda ise hata yapıldı. Bunun yanı sıra avantajı oynatmama, ters korner ve out kararları da hakemin genel yönetimini zayıflattı. Sonuç olarak Oğuzhan Çakır bu önemli derbide hem pozisyon yorumları hem de oyun yönetimi açısından sınıfta kaldı.